Benim ismim Akif Andal. 21 yaşındayım. Amsterdam'da kalıyorum. Ben web tasarımı yapıyorum. Yani website. Onun yanında sosyal medyada aktifim, yani YouTube'da videolar yapıyorum. Motivasyon videoları ve oyun videoları. Onun yanında arada vlog yapıyorum. Benim genellikle videolarım motivasyon üzerine. Çünkü ben günlük hayatta yani çok gençlerle beraberim ve şunu görüyorum. Hepsinin hedefi var ama hedefleri için bir şey yapmıyorlar. Yani kendilerine güvenmiyorlar. Ama güvenmemek için orada da bir sebep yok aslında. Mesela ben bedende engelliyim ama bugüne kadar elhamdülillah neredeyse tüm hedeflerimi yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Bazen kolay olmuyor ama mücadelede sabretmek lazım. Geçtiğimiz Aralık Ümresine katıldım. 200 genç ile. Tabii ilk gitmedim, biraz korkuyordum. Ne olacak diye, çünkü ilk defaydı ama hep arkadaş olunca gençler yani elhamdülillah çok güzel bir ümre oldu. Arkadaşlar yardım etti. Her yere katıldım. Yani ilk ben her gün camiye artık camisine gidiyorum. Yaklaşık 6 senedir orada tanıtma başkanlığı yaptım Gençlik Teşkilatı'nda. Hatta onun yanında 4 Sene hafta sonu eğitiminde yardımcı oldum ama onu şimdi bırakacağım. Yani o ikinci evim gibi her gün gidiyorum. Büyük küçük herkesle iyi geçiniyorum. Yani büyük bir aile gibiyiz diyebilirim. Orada tek engelli ben olmama rağmen hiç yabancılık hissetmiyorum. Yani sıcak ortamı Referandum afişleri, sosyal medya işi, teknik olarak tüm işleri ben yapıyorum. Gayet memnunum. Hep oradayım. Spor aktivite olarak haftada minimum bir gün kickbox fitness yapıyorum. Onun yanında bisiklet sürüyorum. O kadar. Amsterdam Üniversite bölgesinde de aktifim. Belediye ile ortak programlar, faaliyetler yapıyoruz. Beni bazen konuşmacı ya da DJ olarak davet ediyorlar. Onun yanında bazen benimle fikir alışveriş yapıyorlar. Bu benim için gurur verici bir şey, güzel bir şey. Öncelikle kendinize güvenmeniz lazım. Bir de milletin sizin hakkında ne düşündüğü değil, sizin ne olduğunuz önemli. Yani mesela dışarı çıkmak, toplum içine çıkmaktan çekinmeye gerek yok. Daima pozitif kalın ama koronada hariç, koronada negatif kalın. Allah'a emanet.